Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere siyah pirinçle salata hazırladım. Sizler de çay saatlerinizde deneyebilirsiniz. Şimdi bütün marketlerimizde bu tür ürünler rahatlıkla bulunuyor. Gördüğünüz gibi basmati pirinç gibi ince uzun bir yapısı var piri, e, piri, siyah pirincimizin. Üzerine bol su dökerek yıkadım. Sonra tel süzgeçten süzdüm. Üzerine geçecek kadar, bir parmak geçecek kadar su ekleyip haşlanmaya koydum. Ee, burada söyleyeceğim şey, tel süzgece süzdükten sonra üzerine çok fazla su koymayın. Ee, haşladığınız su da siyah oluyor. O suyu içine çekerek pişerse e, rengi daha siyah olacak. Yani onun için e, pilav gibi kendi suyuyla haşlanacak kadar e, su koymaya dikkat edin. Arada böyle benim gibi kontrol edin. E, pirinçler pişmemişse biraz daha sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Pirinçler haşlandı, soğudu. Geniş bir kaseye aldıktan sonra bir kase kırmızı biber turşusu, bir kase salatalık turşusu, dereotu, yeşil soğan, maydanoz, limon, zeytinyağı ilavesiyle çok az da tuz serperek karıştırdım ve salatam neredeyse servise hazır. Közlenmiş kırmızı biber ve salatalık turşusu oranı tamamen size bağlı. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.